Bir diğer sosyal medya fenomeni Eslem Sena Nur, İstanbul Şişli'deki bir eğlence mekanında iki kadının saldırısına uğradı. Yere yatırılıp kafasına ayakkabı topuğuyla vurulan fenomen kadın hastanelik oldu. Tedavisinin ardından suç duyurusunda bulundu.
Önce sözlü tartıştılar, sonra da genç kadını darp ettiler. Yetmedi, kafasını yardılar. Sosyal medya fenomeni hiç tanımadığı iki kişinin saldırısına uğradı. O anlar güvenlik kamerasına yansıdı.
Şiddete maruz kaldım, saldırıya uğradım. Kendimi bir şekilde, kendimi bir şekilde kameranın olduğu bir bölüme atıp daha sonrasında en azından hakkımı savunabileyim dedim. Can havliyle bunları düşünmeye çalıştım. Videoyu almamın sebebi de buydu zaten. Diğer kız beni tekmelerken eline bir şey aldı yerden, kafama vurdu.
Ağlama ne olur ağlama.
İstanbul Şişli Harbiye'deki bir eğlence mekanında yaşandı olay. Saat sabaha karşı dört kırk beş civarıydı. yirmi bir yaşındaki sosyal medya fenomeni Eslem Sena Nur mekandan ayrılmak üzereydi. Taksi çağırdı ve sonrasında tuvalete girdiği sırada iki kadın tarafından kabininin kapısı zorlandı.
Ben lavaboya gireyim dedim. Ben lavaboya girdiğim esnada arkamdan üç tane kız girdi. Kumpas olduğunu düşünüyorum açıkçası. Kapıyı zar zor iteklemeye çalıştım. Müsait olmadığını belirttim ve tekrar itekledi. Hızlı hızlı çıktım. Sonra benimle münakaşaya girdiler.
Sözlü tartışma sonrası iki saldırgan yirmi bir yaşındaki fenomeni yere yatırarak dövmeye başladı. İçlerinden bir tanesi topuklu ayakkabıyla Nur'un başına vurdu. Mekanın çalışanlarının araya girmesiyle kavga sonlandı. Hastaneye kaldırılan Eslem Sena Nur'un başına on iki dikiş atıldı.
Belki kameranın orada korkar, bir şey yapmaz diye. Tutuyorum omzuna şöyle dokunuyorum, diyorum ki ben sana ne yaptım? Yani sakin ol. Sonra saldırıya geçiyorlar. Yerde tekmelendiğimi izledim ya.
Yakalanan iki saldırgandan biri Eslem Sena Nur'dan şikayetçi oldu. Saldırganlar ifadelerinin alınmasının ardından serbest bırakıldılar.